Cümleten selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Evet, havalar kendini güzelleştirmeye başladı. Bir video yapayım dedim sizlere, bilgilendirme paylaşımı olsun. Yetişemiyorum ki arkadaş bunları çekmeye ben ya. Kestel, Gölbaşı, Bursa. Böyle gölün kenarındayız. Allah'a şükürler olsun. Bunlar doğuran anaç koyunlarımız çıkardık. D vitamini alsınlar güneşten. Hem yoncalarını da açtık. İkişer, ikişer, üçer kuzu emzirmelerine rağmen hala kondisyonları çok iyi. Allah'a şükürler olsun. Satış ile alakalı bana sorular soruyorsunuz ya, bununla alakalı tekrar bir bilgilendirme paylaşımı videosu yapayım sizlere. Mayıs ayında bu gördüğünüz kuzuları teslim edeceğiz. Bu kuzularımın hepsinin sahibi var. Daha önce de sizlere videolarımda, Facebook paylaşımlarımda e, bilgilendirdiğim gibi kaporasını ödeyen müşterilerimizi sıraya yazıyoruz demiştik. Yine aynı şekilde kaporasını ödeyen müşterilerimize Mayıs ayında bu kuzularımızı teslim edeceğiz. Yıl sonu için bir miktar kuzu yazdık. on ikinci ay teslimatı olarak e, bir miktar yazdık. Nasip olursa beşinci ayda bunları, bu kuzularımı teslim ettikten sonra tekrar e, kuzu siparişi alacağım. Nasip olursa bir de yine ithalat sürecimiz başlayacak. İthalat yapmak isteyenler de bize, tarafımıza ulaşabilirler. Bu konuyla alakalı da sizlere yardımcı olabiliriz, destek olabiliriz. on ikinci aya kadar şu an satışlarımız dolu. Erkek koçluk isteyen, melezleme çalışmasında kullanmak istiyorsanız erkek koçluklardan veya zıbart bilesleriniz var, benim koça ihtiyacım var diyorsanız e, elimizde şu an e, kendime ayırdığım koçlardan var. on iki on üç taneydi. altı yedi tane kaldı. Bunların iki tanesi de gitti. Ya dört ya beş tane daha teslim edeceğim. Yaşında on üç on beş aylık koçlarım var. Bilginiz olsun.
Evet, inşallah havalar da güzelleşecek bundan sonra. Daha da iyi olacak. Burada gölün kenarında e, çiftliğimiz, yerimiz. Şöyle sizlere de göstermiş olayım. Burası Kestel Gölbaşı Köyü. Gölbaşı bölgesi. Şunlar da bu gördüklerinizi de yaylıma gönderdim. E, bunları da işte dokuzuncu onuncu ayda doğumları olacak anaç koyunlarımız da bunlar. E, nasip olursa bunların kuzularından da on ikinci aya teslimatını yapacağız. Hem kestaneyi ektik oraya, hem altına kabak ekeceğiz. İnşallah iyi olur. Rabbim bereketiyle ödüllendirsin diyelim. Boş duracak hiç zaman yok. A planı, B planı, C planı. Artık B planları dahi işe yaramıyor. B, C planları yapmak zorundayız. Ee, üretime kazançta, e, haneye kazançta katkı sağlamak için diyelim. Bursa'dan Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınıza, beğenileriniz bizim için önemli. Ne kadar iyi yorumlar yaparsanız, bizlere dua ederseniz, biz de sizlere o kadar duacı oluruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.